Yaklaşma, dur. Siz bücürler olmasaydınız Kerem'le biz mutluyduk. Her şeyi siz bozdunuz. Ha? Hayır dur. Ne olmuş sana böyle? Ne olduğunu şimdi göreceksin. Hayır.
Ne oluyor ya? Oğlum neredesin?
Hı, gitti.
Ne oluyor ya? Bebek asker, oğlum iyi misin? Neden bağırıyorsun?
Baba, Ceren geri döndü. Hem de bir cadıya benziyor.
Oğlum biliyorsun sen de böyle bir şey imkansız. Şehrin giriş ve çıkışlarında polislerimiz nöbet tutuyor. Şehre girmesi imkansız oğlum.
Baba yemin ederim buradaydı.
Öf, yeter artık, ben gidiyorum yatmaya.
Ya baba neden inanmıyorsun? Vallahi doğru söylüyorum.
Bebek asker, iyi geceler. Lütfen bu konuyu daha fazla açma. Hadi Allah rahatlık versin.
Öf, sağ ol babacım, sana da. Daha her şey yeni başlıyor. Gel bakalım Kerem. Al bunu.
Arkadaşlar, attığınız her beğeni bu cadı kadın için bir tokat olsun. Her abonede 10 tokat olsun. Bakalım bu cadı Ceren'e kaç tokat gidecek? Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Şimdi en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
He, ne oluyor?
Hı, hayır, yardım edin. Hayır, yardım edin.
Ha, işte geldim. Buna izin vermeyeceğim.
Aa.
Sen kim oluyorsun da bana engel olmaya çalışıyorsun?
Kerem komiser ve ailesinden uzak dur cadı kadın.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Yürü, anca gidersin. Kerem komiserim iyi misiniz?
Olamaz babacığım, iyi misin? Kerem aşkım lütfen uyan. Bayıldı sanırım yüksekten düştüğü için. Evet galiba.
Aa. Neredeyim ben? Ha, ay dede.
Babacığım dışarıdasın. Gel aşkım kalk.
Of, ne oldu bana be? Yine o Ceren geri mi döndü yoksa?
Evet baba, demiştim sana, cadıya dönmüş resmen. Ne yapacağız ya, ne yapacağız, korkuyorum.
Ben sizi elimden geldiğince korumaya çalışacağım, korkmayın.
Hayır, olamaz.
Aa!
Hayır.
Olamaz Kerem. Kerem'i götürüyor, lütfen bir şeyler yapın, yalvarırım.
Yardım edin.
Ya ne yapacağız ya, bunu tahmin etmeliydik.
Korkmayın ve burada bekleyin. Kerem komiseri kurtaracağım. O kadın beni çok kızdırdı.
Hüsamettin biz de seninle gelelim.
Hayır olmaz. Belli ki bu kadın siyah iksir içmiş.
Evet, siyah iksir içmiş olmalı. Ne yapacağız şimdi? Kerem'i alıp götürdü cadı kadın.
Bebek asker, bebek polis, siz gidin şu siyah iksirci adamı bulun.
Tamam Hüsamettin, sen ne yapacaksın?
Gidip Kerem komiseri kurtaracağım.
Hadi kardeşim çabuk gidelim. Şu siyah iksirci adamı bulalım, hızlı ol. O adamın evi şuralarda bir yerlerdeydi, çabuk çabuk.
Aa!
Kerem, üzgünüm canını yaktıysam.
Ceren, ne oldu sana böyle?
Her şey senin için Kerem. Tüm bunları senin için yaptım.
Bak Ceren, anlaşamadık işte. Bırak artık peşimi.
Hayır, anlaşabiliriz. Bırakma beni Kerem. Hani beni çok seviyordun.
Yeter artık, gidiyorum. Bırak artık peşimi.
Hiçbir yere gidemezsin.
Yeter artık cadı. Bırak Kerem komiseri.
Ha?
Hı? Hüsamettin, kurtar beni lütfen.
Ha, olamaz. Hayır. Ha.
Olamaz Hüsamettin.
Ha? İşte bu kadar.
Ne yaptın sen Ceren, yeter artık. Sevdiklerimden ve benden uzak dur. Dur, nereye gidiyorsun?
Sevdiklerinin tek tek işini bitireceğim. Sen ise izleyeceksin.
Hayır, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Buradan gitmem lazım.
Ha. Aa.
Ha? Hüsamettin, iyi misin?
Of! Kerem komiseri kurtaramadım. Bu kadın çok güçlü. Beni uçurumdan aşağı attı. Son anda ışınlandım.
Ne yapacağız Hüsamettin?
Kerem komiser hala orada ve zor durumda.
Bir şeyler yap, yalvarırım.
Merak etmeyin, elimden geleni yapacağım. Gidiyorum.
Kerem'e bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim, asla. Anneciğim, senin suçun yok, kendini suçlama artık lütfen.
Bana bak, çabuk bize de siyah iksir ver. Senin için hiç iyi olmaz.
Hı, işte geldim.
Ya başka yok, bırakın beni.
Ha, bırakalım mı? Emin misin?
Ha bırakmayın, o anlamda demedim, lütfen bırakmayın. Düşmek istemiyorum.
Çabuk siyah iksirleri ver.
Tamam vereceğim. Oh, tamam, söz veriyorum, vereceğim.
Hadi hadi hızlı ol.
İşte al.
Güzel. İşte bu.
Rahat bırakın artık beni.
Gidiyorum ben.
İşte gitti. İnşallah bu sefer başarabilir.
Tamam, ben de gideyim artık.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Burada beklemeye devam et.
Ya öf ya.
Geliyorum Ceren. Bu sefer senin için geliyorum.
Ya beni buradan kurtarın artık lütfen, yalvarırım.
İşte kurtardım seni Kerem. Burası daha sıcaktır, nasıl ama?
Aa, bırak beni.
Emin ol ki bırakmamı istemezsin. Şu anda seni bırakırsam cayır cayır yanarsın.
Hayır, bıktım artık senden Ceren, bıktım.
Ama ben senden bıkmadım.
Hey, buraya bak.
Ha, sen kurtulmuşsun.
Evet, kurtuldum ve artık eşitiz.
Ha! Bunu da al. Ha!
İşte bu. Buraya kadarmış. Sonunda kurtulduk senden cadı kadın. Yaptıklarının bedelini kül olarak ödedin.
Hüsamettin lütfen beni de buradan kurtar. Korkuyorum.
Tamam Kerem komiser, kurtarıyorum.
Oh be, hadi uçur beni.
Hı, işte geliyorum. Sağ ol Hüsamettin, teşekkür ederim.
Buraya kadarmış Kerem komiser, kurtulduk artık. Hadi gidelim.
Sayende Hüsamettin, gidelim hadi. Kurtardın bizi bu cadıdan.
Aslı polis çok merak ediyordu seni. Şimdi çok mutlu olacak Kerem komiser.
Canlarım benim, nasıl düşünüyorlardır şimdi beni. Gidip hepsine sarılmak istiyorum.
Anneciğim gelecekler, merak etme, endişe etmene gerek yok.
Oğlum nasıl endişe etmeyeyim ya? Nasıl endişe etmeyeyim? Kerem'in ne halde olduğunu bilmiyorum bile.
Anne Hüsamettin kurtaracak, görürsün bak, siyah iksir içti diyorum sana, anlamıyor musun?
İşte geldik Kerem komiser. Gir ve ailene sarıl. Seni çok özlemişlerdir.
Tamamdır. Ben geldim. Ha, Kerem! Aslı!
Hüsamettin kurtarmışsın.
Tabii ki kurtaracağım. Benim karşımda durabilirler mi sizce? O kadını tuz buz ettim.
Kurtulduk mu yani? Artık o yok değil mi? Cadı Ceren gitti artık.
Evet, artık o yok.
Hüsamettin sağ olsun Ceren'i gözlerimin önünde tuz buz etti.
İşte bu, süper, kurtulduk bir beladan.
Aynen öyle.
Neyse, artık ben gideyim. Hoşça kalın.
Hadi canlarım, biz de uyumaya gidelim artık. Şöyle rahat kafayla güzel bir uyku çekelim, bunu hak ettik.
Evet aşkım, artık kafamız rahat. Evet, bence de kurtulduk o kadından. Artık Ceren yok, çok mutluyum.
İşte geldim. Kimseler yok değil mi etrafta? Beni görmemeleri lazım. Çabuk çabuk hemen şu işi bitireyim. Evet, başlıyoruz. Bu iş burada bitmedi. Bir damla siyah iksir bizim işimizi görür. İşte işe yarıyor, güzel.